Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Mehmetçiğe ateş açtılar ama kendileri öldü. Teröristler ateş açtı, komandolar bin pişman etti. Çok sayıda terörist öldürüldü. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan on iki P K K'lı Y P G'li teröristin komandolarımız tarafından etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Suriye'nin kuzeyinde saldırı girişiminde bulunan teröristleri hendeklere gömmeye devam ediyoruz. Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan on iki P K K Y P G'li terörist daha komandolarımızın başarılı müdahalesiyle etkisiz hale getirildiği ifadeleri kullanıldı. Mehmetçiğimiz dünyanın dört bir yanında ve sınır hattımızda teröristlere ve zalimlere göz açtırmıyor. Bizler de gündemde neler var ailesi olarak Mehmetçiğimize Rabbimizden muvaffakiyetler diliyoruz. Mehmetçiğimiz bugün Türklere saldırı girişiminde bulunan, taciz ateşinde bulunan on iki Y P G P K K'lı teröristi toprağa gönderdi. Milli Savunma Bakanlığı Twitter hesabından bir video videoyla paylaştığı mesajında şu ifadeleri kullandı. Suriye'nin kuzeyinde saldırı girişiminde bulunan teröristleri hendeklere gömmeye devam ediyoruz. Bugüne kadar gömdük ve bundan sonra da gömeceğiz. Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine Suriye'den taciz ateşi açan on iki P K K Y P G'li teröristi Mehmetçiğimiz, kahraman komandolarımız başarılı müdahaleyle etkisiz hale getirdi ifadeleri kullanıldı.